Efendim bu akşam önce Bayati Mini Fasıl'la ısıtacağız kulaklarınızı. Saz sanatçılarımızın seslendirecekleri Seyfettin Osmanoğlu'nun peşrevinin ardından Şerif İçli'nin şarkısını dinleyeceksiniz ilk olarak. Bülbül'ü Şeydâ'ya döndüm, dehr'i görmez gözlerim. Aşıkım, Leyla'mı gurbet elde her dem özlerim. Topluluğumuz daha sonra Mahmud Celalettin Paşa'nın şarkısını okuyacak. Nar-ı firkat şule paş oldukça sinem dağılıyor. Çağlıyor seller gibi eşki dü çeşmim çağlıyor. Fasıl Markara'nın şarkısıyla devam edecek. Sebep ne bakmıyor yarim yüzüme, görünmüyor cihan şimdi gözüme. Sadi Hoşses'in bir şarkısıyla fasıl sona eriyor. Bağa girdim, ay çıktı, karşıma bir yar çıktı. Şarkılarımızla buluşmak üzere musikimizin gururu, usta yorumcu, değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'u alıyoruz alkışlarınızla.